Gerçekten bu akşam benim için özel bir akşam. Çünkü hiçbir release matematiğine takılmadan tamamen özgür irademle herkes karşımda durmasına rağmen dedim ki hayır abi, ben bu gece 2 klip yayınlamak istiyorum. Ben bu gece 6 şarkı yayınlamak istiyorum. Çok kafam eserse haftaya 20 şarkı daha yayınlarım. Gerçekten mevcut kurallar, kaideler, stratejiler, planlar, bunları umursamadan müzik yapmak istiyordum hayatım boyunca. Ve şimdi sizin sayenizde yapıyorum. Çünkü yaptığım şeyler artık uzay boşluğuna gitmiyor. Biliyorum ki yaptığım şeyler birilerinin hayatına dokunuyor, birilerinin kulaklarında can buluyor. Birileri gündelik hayatta kendi hayatlarına soundtrack yapıyor bu şarkıları. Bu benim için çok özel. Bu işten alabileceğim en güzel ödeme beni dinlediğinizi, buna eşlik ettiğinizi ya da içindeki duyguyu anladığınızı bilmek. Bu arada yine o korkunç korku filmi gibi müziğimiz geldi. Hepiniz seviliyorsunuz. Bu gece iki klibimiz çıkıyor. Bu iki klibin yorumlarından iki şanslı kişiye 1000'er liralık Ghetto Off Limits'ten hediye çekleri geliyor. Ghetto Off Limits ailesine de buradan teşekkür ederim bu kadar ince bir hareket yaptıkları için. Az sonra yeni kliplerim ve oradan da yeni albüme gideceğiz. Bu story'yi şimdi, bu story'yi değil, şimdi atacağım story'yi yukarı kaydırıp YouTube'a gelin. Oradan da beraber ikinci klibe gideriz. Instagram'dan geldim demeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.